Karanlıkta yayın yapıyorum abi. Mum ışığında yayın yapacağım yakında.
Dark,
Elektrikler yok.
Dark mod.
O zaman Şarteli Musa'nın götünden mi şey?
Abi şimdi bomba bomba combo mu yapıyorsun? Ben sürekli şimdi Lovixir abi Q'yu tutturduğu gibi ben ultiyi veriyorum, içlerinden geçiyoruz.
Yok.
Arkadaşlar tek isteğim early game'de sürekli fayda aramazsanız char yirmi vuruyor çünkü.
Sürekli savaşıyoruz arkadaşlar.
Çok ya. Abi bana item dön.
Hayır oğlum öyle değil. Şimdi on üçten sonra savaş bana bastı yüksek sesle söyleyeceksiniz, ondan sonra basıyorum ben.
on üçten sonra bana bas yeter.
<laughs>
Arda öyle değil. Söyleyeceksin.
Gel abi şurada bekleyelim. Keseriz zaten ikisini de gel.
Yüksek sesle diye haykırmanızı istiyorum.
Savaş bana bas.
Report.
Oğlum sen kuşlardan başlamayacak mıydın?
Abla şifaları yapacağız.
Gelmiyorum artık.
Şöyle abi.
Ya kuş ya kurt başlıyor, tek başlıyor diye ben gelmedim de çocuğa.
Abi kaç.
Yazık oldu çocuğa. E Benim, benim de şu rotasyonuna uymadım çocuğun.
Alırız.
Bir tık benim yüzümden geri başladı.
Öyle gerek yok ama.
Urgot rahat dur, kafana vurmayayım şimdi.
Tamam çık çık çık.
Oo artı şoklu şey oynuyor adam.
Hı hı.
Atölye oynuyor.
Yanlışlıkla girmiş oğlum, belli değil mi?
Geldim abi geldim.
Yakaladım onu.
Normalde elektrik ver falan giriyorlar, takılıyorlar.
<laughs>
Hemen tık tık üç W'sünü tutturduğu anda tık tık yapıyor. Elektrik ver patlatıyorlar. Güzel.
Al abi onu.
Güzel, nice trade. O Doran kılıcı başlamış, ben Doran kalkanı başladım.
Aldık abi.
Ben pasif oyuncuyum, sıkıntı yok.
Öldü.
Hayır. Ulan.
Şuradan bir tane mana döveyim de abi. Bu mana lazım olacak biliyor musun?
Gelsene fiddle fiddle fiddle. Görüyor musun beni?
Tık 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 tık.
Bir tane de ototak çıkarsa bunu da kesmiştim.
Mis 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 mis. Tertemiz trade.
Bekleriz mi abi onu da? Helal. Oraya mide geliyor ama mide pushlama. Mid bana pushlayacak.
Bu gay mi?
Evet.
Urgot gay mi?
Evet.
Ben de öyle de şey yapmıştım. Bana çakacak bu.
Büyük ihtimalle.
Abi Ornn yeniyor ama. Abi abi o ne?
O kadar miskilik atarsan amına bile koyar.
Ya oğlum miskilik falan atmıyorum ben.
Abo! Abo! Muhteşem.
Ben miskilik atmıyorum oğlum.
O ne yazar lan? Top lane'de körler kalırlar birbirine ağırlar oluyor.
Oğlum hep bunlar taktik taktik. Siz bilmiyorsunuz.
Adama şimdi kötü oyuncu diye gösterdi kendini. Adam direkt dive atacak bir dahaki sefere. Değil mi?
Hı hı.
Orada orada da bir atar.
Oğlum benim ornumun ne kadar kay... Savaş abi kötü, Urgot daha kötü. <laughs> Abi bir Q'na T P atarım.
Abi burada atarsan alırız zaten burayı.
Geldim. Bırakın lan çocukları.
Aldım mı abi? Alamadık abi, öldü sen de.
Gitti ya. Ne kadar şanslısın ya.
Dız. Ben de ben de ben de ben de kaçtım kaçtım.
Kaçtın mı kaçtın mı kaçtın mı?
Kaçamadım, adam çok hızlı. Sen de kaçamadın abi.
Beni bıraksana.
Keşke ölmeseydim be.
Heh.
<laughs>
Balım.
Var ya ben, bir de beni gaza getirdi. Bir Q'yuna bakar dedi. Bir, git, ben de gittim adamın içine Q attım.
Geldim abi. Geldim abi. Aldık işte.
Bir tane aldım.
Ama ama başını.
Musa'nın weekly Lulu'ya devam etti.
Herkes görmüş aldım işte. Hayır ben.
Ben zaten Lulu'yu almışım. ikide iki atacaktım ben. Birini o aldı.
Yalan. Gel abi şunu oynadık abi.
Arkamızdan eş geliyor abi arkamızdan.
Dövüş bura gel.
Ben yirmi üç yaşındayım ya. Ben yaşlandım artık Furkan.
Daralmış mı kimse oynasın lan?
Flash flash.
Ah! Acı çekin.
Tamam bu da bende.
Arda dualarla yaşıyor gene.
Yok yok sıkıntı yok kanka, adam ölsün yeter. Ben buraya seri pushlarım.
Abi biz oraya oynayamayız. Bir adam geldi sanki bize abi.
Abi ölüyoruz abi. Öldüm abi. Ananı avradını.
Bırak lan beni.
Gizli.
Viego bot var. Ulti attı mı abi Viego, ulti flash mlash bir şey?
Report report totem atmıyor. Abi ne lan bunlar bana?
Ne oldu kardeşim? Biz bizi tek mi zannettin?
Musa flash attı mı Viego?
Biz jung, bizim jungle'a ihtiyacımız mı var aslan? Senin burada bana verdiğin özgüven yeter.
Güzel.
Yardım etmen lazım.
Beni sal. Beni bir sal aslan.
Aldım.
Tamam, burada ölebiliriz artık.
İleriye geliyor. İleriye geliyor.
Bir de geldiler.
Hop.
Oy.
Şimdi abi. Hiç ölmeyelim dersek şunu çekeriz.
Abi
Ölmeyiz.
eş geliyor.
Şöyle şöyle yapsak abi.
Abi abi.
Keyfimize bakarız bu lane'de.
Kanka minyon çok, baby eritim öyle gel.
Yolumuza bakarız şimdi.
Arabayı kaçırdım, ananı siktim senin, gel buraya.
<laughs> Ay.
Arda Q'lar dağa taşa. Musa ve Twitch. dört bir oynuyor ya. Psikopatın sıkıntısı bende. Benleyken abi burada oynuyor.
Kim onu yerden çok merak ettim abi.
Efendim? O gün son oynadığımda geldin. Burada oynadık ya oğlum oyunu.
O ne zaman kuş, kuş Alper demiyor.
Evet. Puştu Alper dedi. Gelirsin gelirsin nedir kim?
Savaş ultim var, gelirim oraya.
Gel kanka. Arda!
Oynar mı?
Arda! Beni buradan alayım.
Derken.
Helal. Takip ediyorum abi, merak etme.
Derken savaşı göster.
Öldü öldü dönüşmeyecekti.
Az siktir.
Ornn Ornn'u kesti.
Dönüşmeyince kaçmıştı.
Weak seni.
Şunu alabilir miyiz ya?
Viego demedi oğlum, Viego adam.
Weak işte oğlum. Çerezler oğlum bunlar. Bırak lan kuleyi.
Tüh, Orna Urgot yenemiyor. Report.
Nasıl yenemiyor? Ben üç üçün farkında mısın oğlum?
Ha pardon. Alışkanlık olmuş. Yayıncı evlilik demek.
Kanka kaç değil anladım ama dönmene gerek yoktu. Ben hallediyordum.
Tüh. Geliyorum abi dayan. Abi. Öldü.
Evet Musa dayak yiyor.
İyi.
Kraken Urgot mu?
Öldü.
Yüksek ihtimalle. Tankım ya. Ama fark eder mi? Etmez. Döveceğim. İlla döveceğim. İkidir ultisini hesaplayamıyorum.
Evet ya orada atak kes.
Şuradan şimdi şunu yapacağım. Bunu aldıktan sonra donmuş şuraya çıkacağım. Onun var ya kolunu kaldırtmayacağım ya.
Donmuş yürek ben de alabilirim bu arada.
Ardacığım git A P'ni çık, benim elimin ayağımın altında dolaşma hadi.
Salak. Çıkılıyor.
Ya A P'ni git çık. Benim elim ayağımın altına dolaşma. Hadi kalk git.
Bundan sonraki mavi alacağım bu arada Fiddle.
Hayır o benim mavim.
Ya genel olarak da Ashe de var. Ashe var, Viego var. Kollarını kaldırtmayacağım onların.
Ben de alayım mı onu sürekli?
Bütün takım alalım.
Novix'tir abi de hasta Fiddle'la çeksin.
Ben de alayım, ben de alayım.
Bu arada Fiddle'la Ryze okey.
En çok en çok bana yarıyor zaten.
En çok ben, en çok ben.
Benim de bana hızlı bitiyor.
Bir yere gidiyor.
Ben de.
Ee, Ejder'e tipim var abi. Saklıyorum. Ultimi de Ejder'e saklıyorum. Keyfimize bakalım.
Öldü.
Helal be.
Şuradan gün ateşini döveyim. Lazım olur.
Oy! Of! Yardım edin.
Arda kaç.
Abi T P. Savaş abi.
Abi ne tarafa gidiyoruz? İki tarafta abi şey geliyor, Viego geliyor.
Savaş abi.
Kaç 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 kaç. Oo yakalandı öldü.
Beni aldı araya. Hocam S S verme ki tapta yine.
Bye.
Teşekkürler abi. Sana kill verdiğin için.
Tapımız S S verirse kesmiştik adamı.
İkisi de ölmedi mi?
Geliyor, Urgot geliyor, Urgot geliyor.
Teşekkürler abi. Teşekkürler abi. Kapçuk ağzı.
T P'm vardı. Onu direkt T P atabilirim fight devam ederse.
Teşekkürler abi. Teşekkürler abi.
Fight kalmadı ki.
Kapçuk ağızlı.
Lovixer abi yapar mıyız?
Yapamayız, yapamayız.
Geldim artık, yapacak bir şey yok. Oynarız orayı.
Aa öldüm öldüm öldüm.
Abi her şey planlı bak. beş kill aldım.
Oh!
Lan ben ben zaten level kassam zaten takım öne geçecek. Manyak, sen beni alıp oraya götürüyorsun. Bir de aldım diyorsun, bırakıyorum.
Abi yardım etmen lazım. Ya adam
Yardım abi. <laughs> Pardon. Biraz fazla oldu herhalde o yardım.
Fiddle götümü alıyorlar.
Bu götümü mü alıyorlar?
<laughs> Fiddle götümü alıyorlar.
Abi ne sen beni?
<laughs> Pardon.
Efendim abi?
Viego ikimiz öleceğiz abi demiş şu an.
Oğlum Viego burada burada.
Kayıp.
Rahat bak.
Viego topside. Bayağı da vurdum ama.
Geliyoruz abi, dayan.
Musa geliyoruz dersen sen bir saate gelirsin.
Bekle.
Geldim geldim.
Bak ben artık savaşa gire gire nerede olduğumu söylüyorum. Savaş diyorum, red side'dayım. Red'i geçtim. Golemin oradayım.
Hadi.
Ama ö ama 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 ama.
Musa öldü. Öldü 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 öldü.
Allah'ım ata azdı ya.
Ölüyordun, ölüyordun.
Yeter yeter.
Ata azdı ya. Sana bir daha skor talanı gelmişine geçmişine yedi ceddine vurayım ben.
Savaş
Yok burada çocuk izliyor ya.
Oğlum bende skor iş yapmaz.
yapar lan. Eksik öne geçersin.
Yapar bu arada.
Lütfen veririz.
Hayır.
Hayır oğlum, asist, asiste de ben kasabilirim.
İmdat. Asiktir. Abi şey öldü de ben de öldüm.
Geldik abi.
Mis gibi bait'i veriyoruz, onu veriyoruz. Adamı kitle kontrolü sokuyoruz.
Ben abi.
Hala gidiyor, adam ölüyor ya.
Ya alma, şey almadın mı? Lulu'yu. Abim.
Lulu'yu çıkardım.
Viego push'tan buradan çıkmaması dileğiyle maviyi almak istiyorum. Mavi yok, kurbağayı sökeyim.
Yok ki abi.
Onu ya Lux değil miydi o?
Geldim bir de.
Şöyle geldim.
Ne yaptı lan o?
Buraya oynayamayız ama.
Biliyorum.
Reis geliyorum. Bana doğru. Aa terse gittin ama ya.
Musa gittin.
Yok öyle.
Yok yok, Musa dayanır, Musa dayanır.
W dodge'larsan kestin.
Ya kaçtı.
Savaş on dörtte mi başladın?
Tamam.
He? on üçte kendim, on dörtte size.
Abi seri on dört olsana ya.
Neyse evet değil.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Allah Teala.
Kutuyu oha.
Oğlum orada ben olsam var ya.
Şöyle bir slow verdim. Verdim slow'u.
Bunu tuttum. Yakaladım. Öldü.
Allah Teala.
Keser miyiz onu da?
Ay!
Beni de keser.
Geldim. Canaz canaz canaz. Lux'a dönüştü.
Lan
Beni bir yakalarsa bana bir fantazi
Hmm.
Oğlum sıkıntı o.
uygular.
Canı az haliyle sizi tekler.
ya rahat ol, burada Fiddle main var, anladın mı?
Kapattım, tut bunu, tut tut.
Hiçbir fikrim yok kaç milyon. Nidal alacaktı.
Tamam.
Nidal'e izin ver, vermeyince
Bot da burada abi.
garibim.
Çok geç kaldık ya.
Oynarım da bak.
Oynadığın numarayı yap.
Beni tuttukları zaman ölürüz.
Uy. O demeci ne?
Olduğunca.
Oha. Onu bir bak. Yuh.
Ne de yakarlar.
Güzel güzel. İşte Arda abi farkıyla.
Top yeni kalktı.
Weak lan Arda. Kapçuk ağzı Twitch itiyor. <laughs> Benim farmım onlar. O ne lan?
Abi senin var mı?
Bu ne bak?
Arda abi top değil.
Bok atıyorum Musa. Bak Lovixir abi desem buraya geliyor. Abim sana item basayım mı?
Bas abi. Bana bas.
Savaş bana, savaş bana bas.
Hadi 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 ver hadi.
<laughs> Söyle.
Savaş bana bas. Ne olur.
Ya Savaş hadi. Gözünü seveyim uykum var hadi.
Arda hadi.
Savaş hadi.
Hadi söyle.
Lan hadi.
Söyle.
Hadi Savaş.
Dans ederek savaş bana bas diyeceksin.
Tepe atacağım. Tepe atacağım hadi.
Lovixir abi sense. Sen söyle sana basayım abi.
Ben söyledim abi ya.
Dans et bir. Bir dans ed dans alayım. Bir dans ederken.
Savaş bana bas.
Al lan al al al.
Hadi söyle.
Al lan.
Söyle.
Savaş.
Bot gidiyor.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Abi sonra ne yapıyoruz ya?
Söyle.
Yarrak söyledim. Bak geldi mi?
<laughs> Yok söyleme, vermiyorum. Benim. Lovixir abim savaş bana bas, bir de dans alayım senden.
Hadi oğlum hadi lan hadi. Savaş hadi artık.
Hayır. Yok sana. Yürü git.
Buna koyayım senin oynayacağın oyunu sikeyim.
Savaş bana bas. <laughs> Bas. Üçümüze birden bas bak.
Kanka orayı salsan item bitecek.
Heh, al abim.
Şu Viego. Nerede? Viego da burada abi. Öldüm. Oha ya.
Arda bize bastılar.
Adam
Siktir git hadi.
<laughs> ulti boşa gitti.
Hah. Zevkli zevkli. Ornn oynamanın en zevkli kısmı bu.
Nasıl ölmedi ya?
Bot kulem.
Ölmez ha bu adam.
Bot kulem.
Abi ultinin hasarın tamamını yedi.
Rabadon mu ölecek? Bulaşıyor. Oyun ikimizin arasında gidip geliyor. Bekleyin ben bensiz fight yapmayın.
Yüz oldu mu?
Hiç çıkar onu aradan. Helal. Geliyorum. Viego kayıp. Dikkatli oynayın.
Bekle abi.
Bak kapatıyor arkayı.
üç saniye sonra ölü.
Bak bak bak. Viego nerede? Viego'ya dön. Dön Viego'ya Savaş.
Kapattım bırak.
Tamam tamam gelsin. Yok.
Onu çalamam.
Viego burada.
Hadi Baronke, Baronke.
Abi Viego şurada.
Yaparız.
Çarpı var mı bizim çocuğun var.
Geliyorum.
Hadi alalım.
Hadi Baronke.
Geliyorum. Bottayım ben.
Evet abi on beşim. İtem isteyen.
Bana bak.
Ver. Hadi.
Bana bak.
Hadi söyle.
Savaş. Verme. Verirsen götünü sikeyim tamam mı?
Söyle.
Bekle ben geliyorum.
Tamam Musa gel buraya. Dans et. Dans edip savaş, savaş abi bana bas diyeceksin.
Geliyorum beyze.
Tamam Beyza gel.
Sonuçta bana bas.
Bir saniye. Dans et, dans et. Heh, tamam. Al.
Oğlum senin miting eşyan mı yok? Dolandırdık Musa'yı da bugün.
Unuttum.
Yok orada abi. Hepsi orada.
Ben de neden kara
Burak yeni Burak bu. Yorik, Yorik tayfadan gelme.
Savaş şu iteme bas da oyun kazanalım artık.
Ardacığım.
Benim mistik item yok.
<laughs> Söylemek bu kadar zor olmamalı.
Hadi Savaş hadi. Oğlum vallahi Viego'yu durduramıyorum.
Ben durdururum aslanım.
Bırak.
Aa! Ne kitle kontrolmüş bak, Musa'ya bastım gördün mü?
Durdurdun mu Viego'yu?
He? Durdurdum oğlum.
Viego'yu durdurdun mu?
Bak ölü. Bak. Bak hepsi. Bak katliam. Bak yargı.
Evet yok arkanızda.
A- A- Arda'ya döşüyor diye hep bir bahane, hep bir bahane.
Geldi bana. Neden adam?
Şu sıçtı mı çalıştı bir tane totem alarsak.
Bizi keser.
Öpüştürün.
Adamı bir tane eküle kestim ha.
Fiddle çiçeğim ben ee, ben item bas demeden basmıyorum.
Geliyordum.
Ona göre.
Tamam gel Savaş hadi bana bas hadi.
Bağır.
Hadi.
Savaş bana bas, bas.
Annem içeride uyuyor hadi.
Savaş bana bas hadi. Söyle.
Hadi Savaş.
Söyle. Söyle dans et. İptal et.
Nasıl ya? Allahu Ekber.
Engage, engage.
Oha oha. Adam ultiyle tek attı bana.
Musa döşeke.
Abi ne düşemesi? Öldüm. O kara.
Yok ultiyle tek attı bana.
Twitch'e.
Şu an abi Arda kudurdu kudurdu. Çıldırıyor şu an. Basmıyorum diye. Neler küfürler diyor biliyor musun? İçinden geçenleri bana anlatsa.
Ne bastı bu arada? Benim mistik itemim yok.
Tuttum. Oynayışı gördün mü? Çek. Çıldırttım onları, çıldırttım. Karım yaptım onları, karım.
Aldım.
Var mıdır item bastırmak isteyen?
Kara baltaya basamıyoruz mu?
Evet. Bir de savaş bana bas alabilir miyim?
Dedim o kadar vermedin aptal.
Oğlum ikisini birlikte yapmıyorsun bir türlü.
Niye bastım ona?
O dans etti.
Neyse ben gidiyorum.
Savaş abi bozdu. Ne alakası var efendim? Azıcık eğlenmeyelim mi? Ideal'da bir orn alıyoruz. İşkence çektirmeyelim mi takım arkadaşım? Burada görüş var.
Götüne sok.
Kudur lan.
Oyunu ben taşıyorum ha.
Evet mistik.
Nerede sen taşıyorsun?
Hemen gidiyorum şu anda.
Bak. Laps. Laps.
Allah bak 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 evet evet sattı.
Bam!
Ben olacaktım var ya.
Oha oha.
E Savaş.
Ne? Bak bakayım.
Kim taşıyormuş?
Taşıyamıyorsun işte.
Ben yoktu ki fight'ta.
E, o, oğlum hiç kimse yoktu orada.
<laughs>
Ben beş kişinin arasında intihar komandosuydum orada.
Ben abi.
Abi arkanda biz vardık. Ne? Nasıl kimse yoktu? Hepimiz öldük işte.
Abi sen sen sadece Lux ultisi attın. Musa, hasar, hasar, hasar kaynaklarımız kim abi?
Nasıl attım abi dibindeydim.
Hasar kaynaklarımız kim abi?
Mi?
Ben değilim.
Nasıl sen değilsin? Oğlum üç tane hasar kaynağı kim? Bu adam sadece...
Ben ben aptal ben vuruyorum ben.
Ardacığım item bas demem için söyleyeceksin Ardacığım.
Itemlerini görmüyor musun?
İtem basacağım sana.
Bu da almam lazım ya. Oyun uzaması lazım.
Hadi gel Loixer abi gel. Penta atacağız gel.
Girme bekle. Satarsan oyun biter. Bekle beni bekle.
Beni bekle abi, beni bekle.
Satarsan oyun biter direkt.
Arda bu eşi başımdan <laughs> Ay.
Bayağı vurdum ama demiyor abi.
Ama
Helal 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 çok güzel fight.
Ah. Ah.
Helal tamam.
Gördün mü lan kim taşıyor?
abi.
Benim bastığım fiddle ultisi taşıttı, gördün mü? Ya Quadra. Adam bana bas diyor, dans ediyor çünkü, anladın mı?
Abi siz nereye gittiniz? Biz Bora yapıyoruz burada.
Ha, yanındayım. Geldim geldim. Şekerlerim benim. Buradan on sekiz de olayım. Mis mis. Şu an iki tane daha item basma hakkım var. Şuradan şövalyeyi basayım kendime.
Gel alırım ya.
He.
Abi ba- sen beni sevdin ha. Herkes basıyor.
Çok basıcıyım.
Geliyorum Savaş, item bas bana hadi.
İtem değil. Savaş bana bas.
Tamam bekle ölme ölme.
Geliyorum, bekleyin. Ölmeyin.
Gel sana şövalye de basacağım gel. Bak şövalyeyi bastım.
Hadi Savaş bana bas hadi. Hadi al hadi hadi hadi.
İşte şöyle adam olacaksın.
Götünü sikeyim şimdi senin. Al hadi oyna. Ben farm'a gidiyorum.
<laughs>
Flash'ım yok. Viego benim önümde dur Savaş.
Yok arkada.
Bye.
Yok arkada.
Çünkü nasıl kaçırabilirsin ama? Range'i benden büyük abi. Bir de olsan yine adamın benden büyük range'in var.
Ardacığım Lulu'yu kestim işte oğlum.
Abi arkadalar, arkadalar,
Dön arkaya
Hallettim hallettim.
arkadalar.
birden dön.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Tam öldü bu.
Sana şövalye de bastık, hala weak weak ağlıyorsun ya. Engage engage.
Lovis abi bakkala gönderdim. <laughs> Lovis abi bakkala gönderdim.
Engage.
Bilerek girdim ben oraya. Önüne geçeyim eşin diye. Senin göndermenle değil yani. Bilerek girdim.
Evet, bir tane daha item basma hakkım var. Sonunda mitik eşyaya Musa gidiyor. Ya!
Öldü.
Şampiyonu yaşıyorum abi. Kafa atarken sanki ben kuleye kafa atıyorum.
Eşyayı, eşyayı bitirip Safiye bana bas diyeceğim.
Hadi.
Ben de gidiyorum ya.
İtemini bitir de. Ben de base atıyorum. Orada basayım sana.
Ya o kadar da hocam.
Yetişiriz yetişiriz. Sıkıntı yok. Bizde. Zamanlar bizim oğlum.
Al.
Ayakkabıyı satamıyorum.
Ne alacağım Musa? Bunları mı alacağım? Gel Musa salayım ayıpsın.
Haşmet, ben de Haşmet ne ile?
Salayım Musa ayıpsın.
Param birikti abi, beni bekle.
Kanka benim benim Ryze karşı takıma kadın geldi.
Ya hak. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Ya hak.
Ayaklı satış amına.
Ya hak.
Abi, adam istekten almıştım bana bas.
Oh.
Orada benim olmadığımı biliyor. T P attı.
Abi yardım et, abi yardım et. Abi neden döndün orada? O kadar. Ben de beraber ulti atsaydın keşke.
Ananı sikeyim tekrar mı dönüştü?
<laughs> Yağız diyorsun ki de çok sarıyor.
Abi diyorum, yardım et diyorum. İnsan kardeşini bırakır mı? O kadar abi dedim.
Hayırdır Viego'cum? Kafanı kopartırma.
Abi gitsene, gitsene.
Hayırdır Viego'cum? Hayırdır oğlum?
Onu kesin oyun biter.
Ölmez ki mutant.
Ölür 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 ölür. Savaşta arayara var ölür. Peşine ulti multi verin bir şey yapın. Kesin onu amına koyayım. Savaş ulti ver.
Uy.
Uy!
Bekle abi, geliyorum.
Lovix abiden kaçar mı ya?
Flash attım oraya. <laughs> Bak sırf onu dediğin için attım ha.
Mid pushla, mid pushla, mid pushla, mid pushla. Ya siktir et her şeyi mid pushla. Geliyor.
Abim geldi.
Geldin mi Musa? Evet.
Bastın abi.
Heh, işte böyle.
Hadi hadi. Bitsin oyun artık.
Tamam tamam, Musa'nın miting eşyası da bitti oğlum, artık taşır.
Nasıl olur ya?
Abi şuraya, şuraya. Eş burada.
Hı hı. E işte bir vs birdeyim.
Nasıl yemedin onu? Siktir git ya. Ya amına koyayım. Hep buz bastım o çalıya bir daha.
Oha.
Musa!
Hı, ben öldüm ben.
Ah! Ah! Ah!
Abi yemin ederim saçmalık. Hem Q attık hem hep buz bastık. Adamlar stun yemedi çalının üstü.
Ah!
Sanırım oyun bitti bu arada.
Yok yok, bitmez bitmez.
Evet ya mid push.
Maçtan verdik ya.
<laughs>
Orada Fiddle yokken oynadık orayı.
Sen şimdi
Fiddle varken oynasak alırdık.
Arkadaşlar ne zaman nasıl kaybediyoruz bu arada?
Bu satıyor çünkü. Aptal.
Arda caz yapma.
Bastık itemini de iş yapamıyorsun hala.
İş mi yapamıyorum?
He?
Hasarlarda bakayım. üçte yirmi vurdum mu?
Ha işte bak Ornn'un hasar, hasar kıyasına giriyor. Ben de o zaman komple satıyorum abi itemleri, A P diziyorum. Tek ultiyle tek atacağım Malphite ultisi gibi.
Ananın amı ya. Base'de ultiyi çarptım nasıl başardıysam ya.
Bunu biraz agresif olabilir abi.
Ben şu Musa'ya basayım şu şövalyeyi de ya. Arda'dan olmayacak bu iş.
Ben, benim can çalmam yok ki. Musa'ya vermem lazım zaten. Ben, şu item nasıl o kadar damage tutuyor bende ya?
Hayır, hayır, hayır.
Ejder ruh. Biz ejder ruhunu da vermişiz.
Evet, her şeyi verdik abi.
Oy hadi Musa.
Fight mission.
Ya adamlar her şeyini bana boşalttı ki adamlar.
Helal.
Fight mission. Fight mission.
Aldık oğlum oyunu.
Arda birazcık pasif ama taşıdık işte Arda'nın gene götünü.
Fight mission baba.
Öldü o da.
Arda'nın götünü böyle taşıyoruz gene.
Bumblebee.
Aldık aldık.
Dız!
Ultiye falan gerek yok.
Musa sıçtımın ihnisine vurur musun oğlum?
Haşmetli de Haşmetli adam beni rahat bırak.
Eh. Kolaydı, zorlanmadım.
Mid gap.
Hadi bir anda sür, bir anda sür.
Bebeklere.
<laughs> Ay.